Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyorum ve bugün ikin, bir cihazda ikinci hesap açmayı deneyeceğiz. Bu yapılabilen bir şey. Yani şu an hesap gider diye de korkuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim Supercell I D'm var. Abim açmıştı. Bir tane kuzenim. Ben şimdi I D çıkış yap diyoruz şuradan. İnşallah bir şey olmaz Allah'ım. Giriş yapmadan oyna diyoruz arkadaşlar. Allah'ım inşallah hesap gitmez. Vallahi şu an arkadaşlar bacaklarım titriyor. Tamam, böyle tutuyorum kardeşim. Şu eğiticiyi bir tamamlayalım arkadaşlar. İlla bu eğiticiye sokacak bizi. Şu eğiticiyi bir tamamlayalım arkadaşlar. Siz buraları biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Bu T N T'ler normal oyunda yok. Neden burada var acaba? Şimdi o auto vuruşu gösteriyor. Evet, süper saldırıyı gösteriyor şimdi. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım yani. İnşallah hesap falan gitmemiştir. Brawl Stars'a hoş geldin. Hmm. Ay, şu an isminin ne olduğu benim için önemli değil arkadaşlar. Ya yaşında büyük yapalım. Bir de bunu sokacak bize. Bu ne? Yok, istemiyorum kardeş, istemiyorum. Ya, ya botlarla savaşacağız. Arkadaşlar hiç beklemedim. Hiç yük falan toplamayacağım zaten. Direkt gidip hepsini keseyim de şu eğitici bitsin. Ha, üç yüz altmış altı vuruyor eğitici de. Dynamite'ın ultisi. altmış altmış. Neredeler lan bunlar?
Hadi bakalım. Çıkış yap dedim. Supercell I D. Şimdi şu hesabıma geçiş yap diyeceğim. İnşallah olur. Yani Supercell yazısı geldi. Girecek mi? Girdi. Arkadaşlar işe yaradı. Şu an hes- başka hesaplarım var. Yaşasın. Hesap değiştir. <clears throat> Ee, arkadaşlar bu ne lan? Hesap gitmiş. Neyse arkadaşlar, en azından bizim hesabımız güvenli. Arkadaşlar o hesabın durmasını istiyorsanız öyle ona da bir tane Supercell I D açmanız gerek galiba. Neyse hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Siz de böyle